Kuyumcular Odamızın dört sene sonraki seçiminde başkanımızın da isteğiyle yönetim kurulunda görev alıyorum. Evet, bu odamızla alakalı, kuyumculuk mesleğiyle alakalı sahip çıkılmamız gereken konular var. Başkanımız artık görev sırasının geldiğini söyledi. O yüzden e, tabii ki biz de üzerimize düşeni yapalım diye e, yönetime e, talip olduk. E, İnşallah başkanımızın da belirttiği gibi e, önümüzdeki dört sene içinde e, kuyumculuk sektörü adına e, olabilecek en güzel faaliyetlere imza atmak istiyoruz. Denetimlerimiz başkanımızın dediği gibi çoğalacak. E, sektörümüzün mevcut e, problemleri, özellikle ihracatçımızın problemleriyle alakalı ihracatçılar birliğimizle beraber koordineli, koordineli olarak çalışarak İnşallah bu sorunlara çözüm bulmaya çalışacağız. Umarım e, başarılı bir e, yönetim dört sene geçireceğiz diye düşünüyorum. Hayırlı olsun.